Şimdi imzalı kitabımızı Nazlı Hanım'a takdim ettik.
İmzamızı attık hocam.
Onun geliri de bu Sema hastasına bağışlayacağız. Bütün kitabın bütün gelirlerini.
Mustafa Hocam, nasıl peki şu anda ilgi?
Gerçekten muhteşem bir ilgi var. Şanlıurfa fuarında bu kadar büyük bir ilgi ilk defa oluyor diye düşünüyorum. Muazzam bir ilgi. Hem kışa denk gelmesi hem ortamın da müsait olmasıyla, havanın da güzel olmasıyla birlikte Urfa'ya yakışır muhteşem bir talep ve ilgi var diye düşünüyorum.
güzel ama.
Bütün yazarlarımız burada. Şanlıurfalı yazarlar burada, ulusal yazarlarımız burada. Çok güzel bir atmosfer var. Aileler çoluk çocuklarını alıp fuara bir bayram havasında gelip hem kitap inceliyorlar hem alışveriş yapıyorlar hem de çocuklarına eksik gördükleri şeyleri, kitapları satın alıyorlar.
Hocam, şu görüntü çok önemli. Yani öğrenci hem sosyal medyada çok zaman geçirmiyor. Sosyal medya bağımlısı değil. Teknoloji olarak da kitabı okuyabilir ama dokunması, hissetmesi çok önemli.
Evet, gerçekten önemli. Çocukların o gözündeki heyecan, ışıltı çok önemli. Ve anne babalarını sürükleyerek o kitaplara kitap aldırmaya çalışması ve kitap okuması. Öyle küçük okuyucular var ki günde bir kitap, iki kitap, hatta kitap yetiştiremiyorlar. Aileler onlara kitap yetiştiremiyor.
yetişemiyor.
Evet.